Behlül Bey, hadi kalkın, çorba getirdim size.
İstemiyorum.
Aa, olmaz ama. Hadi doğrulun şöyle.
Ya Şayeste ölüyorum, bırak beni.
Aa, o ne biçim laf öyle? Yiyin de bakın ne kadar iyi gelecek.
Üf, İçim titriyor.
Behlül? Ne oldu sana, geçmiş olsun.
Donuyorum.
Ay yemiyor Bihter Hanım, aç açına olur mu?
Rahat bırak beni ne olursun ya.
Ben hallederim. Kalk bakalım, naz yapma, iç çorbanı.
Ya gözümü açamıyorum, siz çorba diyorsunuz ya.
Behlül, yanıyorsun sen.
Ne diyorum sana, gözlerim alev alev.
Örtme üstünü, zaten ateşlisin.
Bırak. Üşüyorum. Çok kötüyüm. Elif'in doğum gününe de gidemedim, düşün.
Yazık sana. Dur ama ben seni ayağa kaldıracak formülü biliyorum. Hemen hazırlayıp getiriyorum.
Bir şey istemiyorum ben, uyumak istiyorum.
Bekle, hemen geliyor.
Elma, armut, muz, mandalina. Evde ne meyve varsa hepsini koydunuz.
Ihlamuru unutmayın.
Aa evet, ıhlamurla kaynadı. İçine bir tutam da karanfil atıyoruz. <laughs> Kabuk tarçın da var.
Evet, bir parça. İyice kaynıyor hepsi.
Evet.
Sonra süzüp balla karıştırıyoruz.
Süzüp balla karıştırıyoruz.
Bak, Bihter Hanım'dan yeni bir şey öğrendik.
Yaparım ben bunu artık.
Hı hı. Hadi kızım götürüver.
Sen ye yemeğini, ben götürürüm.
E ama siz de yemediniz daha.
Yerim sonra. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Cemile, asansörün kapısını açsan bana.
Koş Cemoş.
Yazık. Evde herkese kendini sevdirmek için çabalıyor ama anlamıyorlar ki.
Merhametliymiş. Hasta görünce dayanamadı.
Hadi afiyet olsun hadi.
Behlül. Behlül. Kalk hadi iç şunu. Bak çok iyi gelecek.
Korkma, zehir değil. İç bak, çok iyi gelecek.
Hmm. Oh, çok sıcak.
Üfle. Terletecek seni. Bütün toksinlerini atacaksın.
Tadı güzelmiş.
Elime sağlık.
Ya.